Şimdi bir tane mutfak tezgahı verilmiş. Şunlar birbirine paralel olduğu söyleniyor. Paralel. Bu şekilde yerleştirilmiş. Buradaki açı 120, şu açı x, bizden istenense x açısı. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Buradaki açı, şu an pembeyle boyadığım açıyla şu 120 derecelik açının toplamı 180 edecek. Eğer paralel doğrular arasında böyle bir şekilde karşı karşıya kalıyorsak, paralel doğrular üçüncü bir doğru tarafından kesiliyorsa böyle aynı tarafta kalan açıların toplamı 180 oluyor. Şurası 120 ise diğeri 60 olmalı. Burası 60 olacak. İkisinin toplamı 180 derece. Şu ikisi. Sonra aynı şey şu mavi boru için de geçerli aslında ama tam net görünmüyor. Ben onu yeniden çizeceğim. Şöyle. Şöyle bizim şeklimiz. Bu 120'yi kullanmıştık. Onu bir daha yazmayacağım. Şurası x açısı. Burası x açısı. Aradaki açının 10 derece olduğunu söylemiş. Şuranın. Biz öteki açıyı da 60 bulduk şurayı. Şimdi burada uyguladığımız kuralın aynısıyla karşı karşıyayız. Paralel iki doğru, üçüncü bir doğru tarafından kesilmiş. Aynı tarafında kalan açılar. Birisi 70, diğeri x. Bunların toplamı 180 derece etmeli. Yani x artı 10 artı 60 180 olmalı. X artı, şunu yeniden yaz. X artı 70 eşittir 180. 70'i karşıya atıp çıkarırsak x eşittir 110. Demek ki bizim aradığımız o açı 110 dereceymiş.